Herkese selam arkadaşlar. Wednesday gibi bir gün geçirmenin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bunun gibi daha fazla video görmek için abone olmayı unutmayın.
Ne düşünüyorsun şey?
Harika çalıyorsun. Kulaklarımın pası silindi. Ama dur bekle. Benim kulağım yok ki.
Beni övmene gerek yok. Övgü sadece gereksiz başarısızlar içindir. Sen buna iyi diyorsan bak şimdi bir de bunu dinle.
Devam et Wednesday. Devam et.
Eğer bu kadar garip biriyseniz gününüz oldukça heyecanlıdır. Peki ya davetsiz bir misafiriniz olsaydı?
Şey, bir misafir mi bekliyoruz?
Davetsiz bir misafir.
Sen burada bekle şey.
Sen merak etme. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Şu sevmediğim çocuk gelmiş gene. Burada ne işi var ya? Neyse, duymazlıktan geleyim.
Wednesday, Wednesday, açsana kapıyı.
Uf. İyi ya, iyi. Şey, sen saklan. Merak etme, çok uzun sürmez. Uzun süre dayanamaz zaten. Saklan hemen. Ne var, ne oldu, ne istiyorsun?
Wednesday, sana hediyeler getirdim. Biraz eğleniriz diye düşündüm.
Hediye mi getirdin?
Nasıl olur?
Ne işin var ki? Sen yarın okulda görüşeceğiz zaten. Evime kadar neden geldin?
Belki biraz eğleniriz diye düşündüm ha. Birlikte vakit geçirmek istemez miydin?
O hediyeyi bana mı getirdin?
Evet, sana getirdim.
Of ya! Mecburum şimdi onu içeri almaya. Neyse, kısa sürede gönderirim ne de olsa.
Ama hediyem rengarenkti.
Sevimli çocuk buna bayılacak.
Wednesday, evin çok güzelmiş. Ne yazıyor burada? Defol mu? Çok misafirperversin. Sana harika bir hediye aldım. Görünce bayılacaksın. Merak ediyor musun?
Ne kadar iyi yapmışsın ya. Umarım da yerine mi oynadın? Evimin düzeninin bozulmasından hoşlanmam.
Davetsiz misafir Wednesday'in yeni sınıf arkadaşıydı. Anlaşılan Wednesday ile yakın arkadaş olmak istiyordu. Ama bakalım Wednesday aynı fikirde mi?
Aa, keman mı çalıyorsun?
Dur, dur, ne yapıyorsun? Evimdeki eşyalara dokunmazsan sevinirim. Bunlar benim özel eşyalarım. Ben bunu kaldırayım en iyisi.
Peki.
Tamam artık hadi hediyeni aç. Hediyeni aç. Hediyeni aç. Hediyeni aç. Hediyeni aç.
Bunu mu açacağım?
Evet.
Çok şey bir hediyeymiş. Mide kelebekler uçurucu bir hediye.
Değil mi?
Evet, çok güzel. Aslında hiç gerek yoktu ya. Bence hediye al senin olsun. Yeni arkadaşımsın zaten. Al hediye senin olsun.
Yok, bunu sana aldım ben.
Tamam o zaman açayım ben de. Bu da ne böyle? Rengarenk.
Evet sana aldım. Nasıl, beğendin mi? Rengarenk olsun istedim. Sana çok yakışacağını düşündüm. Tırnaklarına falan da sürebilirsin. Senin için Evet, senin için harika olur.
Tırnaklarıma mı?
Nasıl, beğendin mi?
Beğendim, çok beğendim. Aa, ne kadar da güzel.
Beğeneceğini biliyordum.
Bayıldım ya. Evet, oldu o zaman. Tamam, ben o zaman bunu kaldırayım, olur mu?
Olur tabii. Aa, bir hediyem daha vardı.
Bir hediye daha mı?
Evet bak bunu da sana aldım.
Bir dakika.
Çok seveceğine eminim.
Bu siyah. Gerçekten bunu bana mı aldın?
Evet sana aldım.
Belki de bundan güzel bir şey çıkabilir, yaşasın. Açıyorum, aç. Pembe, rengarenk. Bu da ne böyle? Şey, çok güzelmiş ha. Teşekkür ederim. Ellerin dert görsün, yani görmesin. Teşekkür ederim. O zaman sen burada dur. Ben bunları yerine koyup geleyim, tamam mı?
Tamam. Wednesday, biraz hızlı mı olsan? Seni bekliyorum. Oo, çok sıkıldım. Biraz gezeceğim. Burası ne kadar farklı. Neler var acaba? Wednesday ile çok iyi arkadaş olacağız. Beni çok sevdiği kesin. Ah, şapkam düştü. Aa, bunlar da ne? Benim için tatlı hazırlamış çok iyi bir arkadaşı o.
Şunlara bak ya. Beni görmüyor değil mi?
Hemen yemeliyim. Harika. Aa, bu ne? Solucan. Wednesday solucan.
Ne var? Ne oldu? Onlar jelibon, jelibon biliyorsun değil mi?
Biliyordum zaten ya.
<laughs>
Çok heyecanlandığım için seni beklemeden tadına baktım. Harika olmuş.
Ay, iyi yapmışsın, ne güzel ne güzel.
Ellerine sağlık.
Evet, artık o zaman gidecek misin sen?
Aa, ne gitmesi?
Neden?
Daha parti yeni başlıyor.
Ne partisi?
Çok eğleneceğiz.
Aa, gerçekten çok eğleneceğiz.
<laughs> Ne yapacağız peki?
Sen en çok ne yapmak istersen onu yaparız. Dans etmek, film izlemek, oyun oynamak.
Ay, korkunç geliyor kulağa. Yani çok sıkıcı, eğlenceli.
Aa, burada bir tane daha varmış. Ben bunun da tadına bakmalıyım. Bu çok daha güzel olmuş. Evet, ellerine sağlık. Bunun tarifini kesinlikle bana vermelisin.
Yalnız onlar gerçek solucan. Onları sabah et yiyen bitkilerimi sularken bahçeden toplamıştım. Deney için.
Ne? Aa!
Ay, bu sefer kesin gidecek. Kurtuldum, yaşasın. Sana söylemiştim, fazla dayanamaz demiştim. Yine mi ya? Bugün bir bitmediniz. Kim var? Seni duyabiliyorum.
Yeter artık, pes ediyorum. Arkadaş olmak için elimden geleni yaptım. Ona sürprizler hazırladım, hediyeler aldım. Ama o bunun hiç umurunda değil. Ben gidiyorum.
Şimdi mi gideceksin? Zamanlama ne kadar mide bulandırıcı.
Bıktım artık, ben gideceğim. O ses de ne?
Anlaşılan o ki davetsiz misafirler birken şimdi iki olmuştu. Belli ki ortalık karışacaktı. Sıradaki videodan ilk önce siz haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Video like de atabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.